Kanka, anlatıyorum bak, yemin ederim başıma gelen en saçma olaydı. Sabah okula geldim, elimde çikolatalı süt, daha zil çalmamış ama sınıfa girmişim. Oturdum sırama, elimde süt. Bir yudum aldım, sonra bir anda hapşırdım. Ve o ne? Bütün süt önümdeki test kağıdının üstüne fış diye döküldü. Ama öyle azıcık değil, bildiğin süt banyosu yaptı o kağıt. Kanka, panikledim çünkü o test kağıdı bizim çok önemli denememizdi. Hani şu müdür bile gelip başarı sizin elinizde falan dediği test var ya. Ha işte o. Dedim tamam Ömer, soğukkanlı ol. Silgiyle silmeye çalıştım. Sanki silgi süt emiyor. Sonra üstüne mendil koydum. Mendil de kağıda yapıştı. Bir baktım test kağıdı artık 3D olmuş. Tam o sırada Ayşe geldi sınıfa. Gördü olanı, bağırıyor. Ömer testin üstüne süt döktü. Ben dedim sessiz ol kızım, FBI bile duymadı daha. Ama nafile. O sırada bizim öğretmen sınıfa girdi. Elinde test listesi, başladı yoklama almaya. Beni görünce Ömer, testin nerede? Ben de içimden dedim kanka sonum geldi. Ama dışımdan ne dedim biliyor musun? Hocam ben testimi yani süt şey bilimsel bir deney yaptım. Kağıdın emiciliğini test ettim. Çok başarılıydı. Öğretmen bir baktı kağıda, bir bana baktı. Dedi ki Ömer, senin beynin hangi modda çalışıyor? Ben de dedim panik modu hocam, full aktif. Sonuç ne oldu biliyor musun? Ama kanka yemin ederim o gün sütlü başarı yaşadım. Artık okuldaki lakabım Sütçü Ömer.